İlk antrenman için merdivenlerden sahaya doğru ilerliyor. Belki bir cümleyle de yayınımıza katkıda bulunur Mesut. İlk antrenman için sahaya çıkıyorsun. Rüyamız gerçek oldu.
Aynen, rüyam gerçek oldu. Tek Fenerbahçe için değil, benim için de çok mutluyum, heyecanlıyım. İlk defa takımdan sahada antrenman yapacağım. Hayırlısı olsun. Teşekkürler, sağ olun.
Evet, ilk görüşlerini de böylelikle almış olduk. Mesut sahadaki yerini alıyor. Takım arkadaşlarıyla birlikte ilk antrenmanını gerçekleştirecek. Dünyaca ünlü yıldız isim Fenerbahçe'mizde ve bundan sonra artık çocukluk hayali olan, Mesut için de bir rüya olan Fenerbahçe formasını giyecek. Bizler de bu görüntüleri, bu özel görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Mesut Özil takım arkadaşlarına hitaben konuşacak.
Evet, aramızda yeni transferimiz Mesut. Zaten hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Benden daha iyi tanıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Aramıza hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Ona yardımcı olmaya çalışın. O da size sahada yardımcı olacak. İyi bir birliktelik olacak. Benim tarafıma, ailemize hoş geldin. Tekrar. Teşekkürler. Buradan fazla heyecan yok. Birkaç cümle kullanmak istiyorsan.
Tamam, söyleyeyim hadi Türkçeden deneyeyim. <laughs> Çok mutluyum geldiğim için. Gerçekten bir Fenerbahçeli olarak her zaman hayalimdi. O hayal benim için gerçek oldu bugün. Çok uğraştık. Allah nasip etti. Artık buradayım. İnşallah başarılı bir sezon geçiririz. Herkese bol şans diliyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum. Teşekkür.
Evet, bir kez daha Mesut Özil'in takım arkadaşlarına hitaben yaptığı konuşmayı sizlerle paylaştık. Şimdi antrenman için futbolcularımız teknik heyet sahadaki yerlerini alacaklar. Antrenman ısınma çalışmalarıyla başlayacak. Mesut Özil de bir kez daha çok mutlu olduğunu, burada olmaktan dolayı duyduğu mutluluğu dile getirdi. Tabii Mesut Özil'in de yer aldığı ilk antrenmanda yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş, Selahattin Baki, Alper Pirşen, Sportif Direktörümüz Emre Belözoğlu ve İdari Koordinatör Selçuk Şahin de antrenman sahamızın hemen yanındalar. Antrenmanı takip ediyorlar.
Bir kez daha belirtelim, bugün Mesut Özil'in Fenerbahçeli olduğu kulübümüz resmi hesapları tarafından resmi sözleşmenin imzalandığı açıklandı. Çocukluk hayali olan, çocukluk rüyası olan Fenerbahçe'sinde artık Mesut Özil takım arkadaşlarıyla birlikte de ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Heyecanlı olduğunu, burada olmaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi. Yine teknik direktörümüz Erol Bulut da tüm transferlerimiz takımla birlikte çıktıkları ilk antrenmanda onları takım arkadaşlarıyla bir araya getiriyor. Hoş geldin diyor. Bugün yine kısa bir konuşma yaptı Erol Hoca da. Mesut'a hoş geldin dedi. Bundan sonra hep birlikte başarımız için mücadele edeceğini ve herkesin de birbirine yardımcı olmasını istedi. Bir rüyanın gerçekleştiği anları sizlerle paylaşıyoruz.